Öleceksek adam gibi ölelim. Bunu başaralım. Bunu başaralım. Well, you know I mean? Umar, Benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisini gerektirir. Siz ne kadar sivillerin Gazze'deki, Filistin'deki mazlumların karşısındaysanız biz o kadar sinirlerin, mazlumların, Filistinlilerin, Gazze'lilerin yanındayız. Arkasında. Herkes susa, herkes gözünü yoksa, herkes sırtını dönse bile biz Türkiye olarak Filistin'e, Filistin halkına, e, Filistin e, Filistin e, Gazze'ye sırtımızı dönmeyecek Gözümüzü yummayacak, Gazze için haykırmaktan vazgeçmeyelim. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Ey İslam dünyası, Mısır'da kardeşleriniz katlediliyor. Tamam, tamam. Mısır'da milli irade katledilirken susanlar şu anda millet katledilirken aynı şekilde susuyorlar. Suriye'de de fark etmediniz. Yüz bin insan orada öldürüldü, sesiniz çıkmadı. Hala susuyorsunuz. Ama şunu unutmayın ki yarın aynı şey sizin de başınıza gelir çok teşekkür ediyoruz, e, benim için de bundan, e, bundan e, böyle, bundan böyle daha bitmiştir. Daha da olsa gelmez. İstanbul'da sokaktaki şiddet eylemlerini canlı yayında saatlerce anlatan BBC, CNN, diğer uluslararası medya Mısır'da darbe yapıldı. Şimdi katliam yapılıyor. Bunu neden görmüyorsunuz? Neden duymuyorsunuz? İki işinize gel. Mızrak artık çuvala sığmıyor. Almamaz bunun ahını çıkar aheste Onun bilmem nerede medya mensubu varmış, onun bilmem nerede ne bağlantısı varmış, onun bilmem nerede ne görüntüleri varmış. O onunla görüşüyormuş, bu bununla görüşüyormuş. İçeriden aldıkları bilmem ne haberle. Beyler, ülke yönetiyoruz, ülke. Millet yönetiyoruz, millet. Bu oyuncak değil. <laughs> Bunu burada tekrar okuyorum. Minareler sürgün kubbeler mifer, camiler kuşlamış, müminler asker. Bu işin derslisiyim, ülkemin sevdalısıyım, böyle küçük siyasi hesaplar içinde olmadım, olmayacağım. Bunları lütfen patronlarına bunu söyleyecek irade sende yok, söylesen de zaten netice alamazsın. Bu ara çünkü tamamıyla iftira üzerine kurulu bir dünyayı kurdular. Zaten Maşallah. Rüyalara da gayet güzel itibat ediyorlar ve tweetlerin iki katına artırılmasını söylüyorlar. İki katına artırılması için de petbayi aldığınıza göre sen de tweetlerde artık iki katıyla uygulamaya devam. Edin.